Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayriye Sultan. Bu aralar çalışmış olduğum bu yaprağı size bugün model olarak nasıl yaptığımı anlatacağım. Bu jik patik arkadaşlar, dolama tekniğiyle yaptım ve bunu size nasıl yaptığımı anlatacağım. Aynı modeli bir de düz model tekniğiyle yaptım arkadaşlar. Bu da düz. Yani dolama yapmayı bilmeyen arkadaşlar düz olarak da çalışabilir. Gördüğünüz gibi model aynı ama teknikler farklı farklı. Ben bugün size jiki anlatacağım. Arada bundan da tüyolar verebilirim. Yani bunu buna çevirme çok kolay. Onun tüyolarını da vereceğim. Evet arkadaşlar, patiğime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni destekleyin. Yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim, bana güzel yorumlar yaparsanız. Kanalımı açtığımdan beri bana çok güzel yorumlar yapan Nurgül arkadaşımıza buradan çok çok kucak dolusu sevgilerimi ileteceğim. Çünkü en baştan beri beni destekliyor ve güzel yorumlar yapıyor. Ona buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ve onun gibi birkaç kişi daha var baştan beri beni takip edenler ama onların ismi şu an tam aklımda değil. Onların da isimlerini inşallah yavaş yavaş arada bir söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu modele başlayalım. Çok güzel bir model, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. İki farklı, aynı model ama iki farklı tekniklerle yapıldı. Evet, bu şekilde çalıştım ben bunu. Başlayalım arkadaşlar. Burun başlama tekniğini anlatmıştım ben. Diğer videolarımı izlerseniz ben patik burnu nasıl başladığımı defalarca anlattım zaten diğer videolarımda. Oradan izleyebilirsiniz. Her şişin üstünde 13 ilmek olana kadar büyüttüm arkadaşlar. Burada 13 ilmeğim var. 13 de burada var. Yine model uygulayacağım kısmı tek şiş üstüne aldım. Burada 13, 13, 26 ilmeğim var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar modelimize başlayalım artık. Ne yapıyoruz? İlk önce baştan bu birinci ilmek boşta kalacak. Yani buna model uygulamayacağız. Sonra buradan 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane yaprağımızın şu tarafını oluşturacağız. Bir tane de orta direk için örüyorum. Orta direği şimdi Yeşilde dolama şeklinde yapacağız arkadaşlar. Yine her zaman gibi ben biraz fazladan ip bırakacağım. Burada. Şimdi dolama tekniğini yapıyoruz. Arkadaşlar bakın bunu böyle yaptığımız zaman bu dolama tekniği olur. Evet. Bu şekilde dolamayla başlamış oluruz. Eğer düz modelle yapmak istiyorsanız onu da göstereyim. Ya onu şimdi göstereceğim ve bundan sonra da dolama yaptığım ilmeği bu şekilde yaparsanız düz modelle yapmış olursunuz. Şimdi bunu açıyorum. Düzü nasıl yaptım arkadaşlar? Onu göstereceğim. Evet, düzde diyelim ki şu bir tane dolama mı olacak? Şimdi ben bunu düz yapmak istediğim zaman bunu direkt yeşili içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Bu da düz model. Yani ben jike uyguladığım sayıları siz düz model olmasını istiyorsanız, şu düz olmasını istiyorsanız dolama yaptığım ilmekleri örün. Yeşile örün. Ama biz şimdi dolama tekniğini uygulayacağız arkadaşlar. Jik yani. Evet, yine bir tane burada, 5 tane de orta. Başlayalım arkadaşlar jik yapmaya. Evet. Şu ipimi biraz alttan arttıracağım. Ve jik yapmaya başlıyoruz. Evet. Şu şekilde başladık. Şimdi direkten sonra 5 tane de boş öreceğim. 2 3 4 5. Yani burayı 6 taneden sonra yeşili başladım, sonra 5 tane burada, 2 tane de ortadaki boşluk için ayırdım. Şurada 2 tane orta boşluk için ayırdım. Beyazı. Sonra tekrar 5 tane beyaz. 1 2 3 4 5 beyaz. Şimdi bunun direğini oluşturacağız. Ona da ayrı bir yeşil ip alalım. Buradaki bunun yeşil ipi ayrı, bunu da ipi ayrı kullanırsak daha iyi olur. Şimdi buna da yine fazladan ip koyacağım. Lazım oluyor çünkü arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Bakın, çam ağaçlarımızın ilk adımını attık arkadaşlar.
Evet, çam ağacımızın ilk adımını attık ve arkayı da düz öreceğiz. Arkalarda model yok. Dümdüz öreceğiz. Model uygulama kısmında görüşeceğiz arkadaşlar. Şöyle şuralarda fazladan bazen ip bırakırım ben. Buna koydum mesela, burada koydum. Çünkü onlar lazım olacak arkada, bazen ipleri yanlış yerlerde unuttuğum zaman onları kullanacağım. Evet arkadaşlar, model uygulama kısmına geldik. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun bir önünü ve bir arkasını yapacağız. Dolama yapacağız. Yani bu üçü bir anda dolama olacak. Şimdi ipimizi alıyoruz. Dolama yapacağım ipi alıyorum. İpimi alıyorum. Şu şekilde örmeden ilmeğimin etrafında dolaştım. Sonra ilmeğimi ördüm. Bu şekilde. Şimdi ikinciyi de arkaya atmadan ipimizi ikinci dolamamızı yaptık. Evet, şimdi üçüncü dolamamızı yapıyoruz. Bu şekilde arkaya atıyoruz. Sonra beyazla, evet, beyazla öreceğim. Aynı şeyi buna da yapacağım arkadaşlar. Sonra tekrar model uygulama kısmında buluşalım. Evet arkadaşlar, bu vaziyetteyiz. Şurayı da aynısını yaptım. Şimdi bunu bu sefer 5 sırayı olduğu gibi jik yapacağız. Şu ipimi alıyorum. Ön tarafa 5 tane ilmeğin 5'ini de bu şekilde jik yapıyoruz. 1 2 3 5. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 tane ilmeği dolama yaptım. Eğer düz model olmasını istiyorsanız şu 5 tane ilmeği şöyle ipi içinden geçirerek şu şekilde, mesela şu şekilde yaparak düz model tekniği uygularsınız. Yani bu 5'i ipi içinden geçireceksiniz. Ama bu jik model arkadaşlar. Yine aynısını buna da uygulayacağım ve yine görüşelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu vaziyetteyiz. Evet, şimdi arkadaşlar örüyoruz. Şu şekilde beyazlarımızla çam ağacımızın yanına kadar gidiyoruz. Şimdi burada 5 taneden öncekini, şurada bir tane boş olanı hemen dolama yapıyoruz. Şimdi artık ikişer tane başlardan ikişer tane dolamalar yapacağız. Bu başta iki tane yapıp arkaya atıyorum ipimi. Bir tane beyaz. Sonra bu arkadaşlar bakın, bir önceki sırada bu direğin yeşilini yeşil yapmayı unutmuşum. Bu hep yeşil olacak. Beyaz örmüşüm. Yok, pardon. Pardon, öyle bir şey yapmamışım. Arkadaşlar bu direk sürekli durmadan yeşil olacak. Her zaman şu ortadaki direktir ve bu sürekli yeşil olacak ve hiç onu bozmayacağız. Ben bunu biraz önce örmedim zannediyorum ama örmüşüm. Çünkü beşli yaptığım için öyle sandım. Arada böyle yanlış konuşmalar, yanlışlıklar yapabiliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü videomuzu tekrar geri alamayız. Bizi yanlışlarımızla kabul edin. Arkadaşlar şimdi direğimizi oluşturduk. Bir tane beyaz ördüm. Şimdi tekrar iki tane yeşil örüp, evet, yani bu vaziyette bunu yaptık. Devam edelim. Öbür tarafı da göstereyim. Burada bir hata yaptığım için öbür tarafı da size göstermek istiyorum. Şimdi öbür tarafa geçiyoruz. Yani modelde hata yapmadım. Anlatmada hata yaptım. Şimdi bakın, normal demin 5 tane yapmıştık. Şimdi bunu bir öncesinden başlıyorum. 2 tanesi jik olacak. Evet. Dolama. Pardon, bu dolamayı güzel yapamadım. Şimdi şöyle alıyorum. Bunun ikisi bir.
2 arkaya atıyorum. Bu da dola, bir tane beyaz örüyorum. Evet, bu direği sürekli her zaman bu dolama olacak. Baştan sona kadar gidecek bu direk. Bunu da arkaya atıyorum ve bir beyaz. Evet, şimdi iki dolama daha. Evet arkadaşlar, burayı bitireyim. Evet arkadaşlar, bu vaziyetteyiz. Şimdi arkaya dönelim, gelelim tekrar çam ağacımızı yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu vaziyetteyiz arkadaşlar. Yine yeşili uygulayacağız. Yine bir sıra kaydırıyoruz. Her seferinde bir tane kaydırıyoruz. Şu iki tanesi yeşil dolama olacak. Evet, dolama ipimi alıyorum. Bir dolama. İki dolama yapıyorum. Aşağı atıyorum. Şurada bu sefer iki tane beyaz örüyorum. Şimdi bu direğimiz yine. Direğimiz her zaman yeşil olmaya devam edecek. Yeşil dolama. Evet, bunu da örüyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Ve yine iki beyaz. Ve yine bu ikisini yine jik yapıyorum. Bir tane kaydırmış oluyorum. Ağacımız genişliyor. Evet arkadaşlar, aynı şeyi buna da yapacağım ve arkayı da örüp yine buluşalım. Evet arkadaşlar, bu vaziyette şu anda. Yine baştan bir tane boş olanı ördüm. Şimdi yine bir tane kaydırarak jik yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İki tanesi jik olacak.
1 2. Evet, bu bitti. Arkaya atıyorum ipimi. Şimdi arkadaşlar 1 2 tane beyaz ördükten sonra şurada 3 tanesini yine buradan başlangıçta olduğu gibi 3 taneyi yeşille dolama yapacağız arkadaşlar. Yeşil ipi kullanarak şurada 3 taneyi dolama yapacağız. 1 orta direğin bir önünü, bir kendini, bir de sonrası. Evet arkadaşım, böyle arkaya atıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. 2 tane beyaz ve sonradan kalan 2 tane dolama yapıyorum. Bir dolama, iki dolama. Evet arkadaşlar, bu şekilde burayı bitiriyorum. Bu şekildeyiz arkadaşlar. Diğerine de aynı şeyi yapıp tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bu vaziyetteyiz. Şimdi arkadaşlarım böyle çam ağacının genişlemesi şu anda bitti. İçeri doğru giriyoruz. Şu şekilde çamın şurada şu 5 taneyi dolama yapacağım. Bu kadar. Bunu şimdi 5 taneyi dolama yapacağım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sonra burayı yine düz öreceğim. Aynı şeyi buraya da yapacağım. Sonra arkadaşlar yine model kendi kendine tekrarlıyor bundan sonrası. Burada yaptığımın aynısı buralarda da yapa yapa modelin son kısmını bir de göstereyim. Çünkü çok zamanım gidiyor ve aniden şeyim bitebilir. Video çekimim bitmeden çam ağacını bitirmek istiyorum. Yani benim yaptıklarımı tekrar ederseniz zaten model kendi kendine uyguluyor. Bir de bitişini göstermek istiyorum canlarım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben bunu böyle ilerlettim. Tek modeli tekrarlaya tekrarlaya buraya kadar geldim. 3 kat olacak arkadaşlar. 1, 2, 3. Son bitişin beşlisini yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Beyazlarımı örerek beşliyi üçlü yapacağım şimdi de. Yok, üçlü yapmayacağım. Bakalım modele. Bitiriyoruz arkadaşlar artık. Yavaş yavaş bitiriyoruz. Şuradan şu bir tane direği yine yeşil yapacağım. Dolama. Evet. Bu şekilde. Evet, bu şekilde dolama yapacağım. Öbür tarafa kadar gideceğim. Orayı da bir tane böyle dolama yapacağım arkadaşlar. Buraya da aynısını yapacağım. Şunun üstüne bir tane direği bitireceğim. Evet arkadaşlar, yine modelimiz uygulamak ve buraya bir tane daha jig yapacağız. Dolama. Evet arkadaşlar, bir sonraki sırada buraya 3 tane dolama gelecek. Bunu da aynı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya 3 tane dolama yapacağım.
Evet, bu şekilde geleceğim. Buna da aynısını yapacağım. Evet arkadaşlar, son bir hareket yapıyoruz. Bir tane buraya patik dolama yapıyoruz. 3 tanenin üstüne. Demin 3 tane yapmıştık ya. Onun üstüne bir dolama daha attık. Evet, çam ağacımız bitiyor arkadaşlar. Şimdi öbür tarafı da yapıp son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, çam ağacım bitti. Bunun bitişini sanki daha farklı yapmışım. Bu biraz daha farklı oldu. İstediğiniz gibi bitirebilirsiniz arkadaşlar. Şurada